Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün poğaça yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimi de hazırladım. Burada sütüm var ama içine kaymak da koydum arkadaşlar. O yüzden böyle sarı. Burada da yoğurtum var bir kaşık. Bir bardak da ılık sütüm var. Burada tuzum var. Burada da bir, bir tatlı kaşığı şekerim var. İki tane yumurtam var. Tabi akını ayırdım. Yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. Bir pakette mayam var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir de altı bardak unum var arkadaşlar. Bunu tabii ki kontrollü koyacağım. Bunları yani yumurtanın büyüklüğüne göre, unun kalitesine göre ayarlandığı için onu tam şey yapmıyorum. Ben altta yazacağım zaten kaç bardak kullandığım ama şurada altı bardak unum var şu anda. Ben malzemelerimi karıştırayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yumuşak bir poğaça oluyor arkadaşlar. O yüzden yoğurt da koyuyorum içine. Yoğurt hem bayatlamasını önlüyor arkadaşlar, hem de yumuşak olmasını sağlıyor. Tuzumu da alayım. Şekerimi de koyayım arkadaşlar. Bu suyla sütü ılık yaparsanız arkadaşlar e, hamurunuzun daha çabuk kabarmasını sağlarsınız. O yüzden ona dikkat edin. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu yoğurayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bakın hamuru yoğurdum. Bu şekil yumuşacık, ele yapışan bir hamur olacak. Ben bunu şimdi böyle kapatacağım. Ondan sonra kırk dakika bekleyecek. Fırına koyacağım ki sıcak, biraz ısıtacağım fırını arkadaşlar. O yüzden hava biraz soğuk. kırk dakika sonra açacağım inşallah. Arkadaşlar hamurum kabardı. Çok da güzel kabardı arkadaşlar. Ben elimi hafif bir yağlayacağım. Çünkü yapışkan bir hamurdu. Böyle havasını alalım. Çok güzel kabardı. Yumuşacık olmuş, pamuk gibi. Şöyle bir yoğuralım. Havasını alalım arkadaşlar. Şu masaya alayım onu. Burayı da hafif bir yağ alayım. Bismillah. Şöyle bölelim bunu hamur keseceğine.
Şöyle toplayayım, hani yumak yapayım arkadaşlar. Ben bunu şimdi şöyle yapayım bunu. Böyle bir kalıbım var arkadaşlar. Ona koyacağım onu. Küçük ufak ufak böyle yapacağım. Fındık fındık. O yüzden öyle bir ham, kalıp şey yaptım. Yağladım. Yağlamazsanız arkadaşlar asla çıkmıyor, yapışıyor. O yüzden yağladım. Şöyle minik minik yapıyorum. Bu şekil. Bunu da üçe bölüyorum. Arkadaşlar bunları ben ufak ufak yaptım. Şimdi kalıplarıma koyacağım arkadaşlar. Böyle minik minik olacak bu poğaçalar. Bir tanenin içine üç tane koyacağım. Bu şekil. Bu şekil arkadaşlar. Şöyle topluyoruz. Minik yumaklar yaptık. Bu da çok güzel oluyor. Çok şekilli oluyor. Çocukların da çok ilgisini çekiyor. Böyle minik minik. Kabardınca da güzel oluyor arkadaşlar. Bazıları biraz büyük oldu tabii ki. Yarısını da çökelikli yapacağım arkadaşlar. Çökelikli hazırladım şurada. Taze çökelik aldım dün. Çok güzeldi. Ondan yapacağım. Bu şekil arkadaşlar bırakıyoruz içine. Ben hamurla uğraşmasını çok seviyorum arkadaşlar. Hamur, bütün hamurlu tarifleri çok seviyorum. Bana çok iyi geliyor hamurla uğraşmak. Herkese de tavsiye ediyorum. İnsanın kafasını rahatlatıyor. Bakın bu şekil koyuyoruz işte. Minnak minnak poğaçalar oluyor.
Ben yapmasını seviyorum arkadaşlar ama yemesini sevmiyorum. Bütün hamur işleri pek aram yok. Hele hiç tatlı hiç sevmiyorum. Börek de sevmiyorum hiç. Yapıyorum ama hiç yemiyorum. Çocuklar seviyor, eşim seviyor arkadaşlar. Ben bundan bir tane ancak yerim. Daha da yemem. Sevmiyorum hamur işlerini ben. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek verirseniz, yakınlarınızdan hepiniz birer tane abone yaparsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiden çok sevinirim, çok mutlu olurum. Desteğinize de ihtiyacım var. Yani hayallerim var benim. Hayallerimin de yarım kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Böyle minik minik koyuyoruz arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyorlar. Hamurum da çok güzel oldu. Yumuşacık. Pamuk gibi. İnsan hamurla uğraşınca beyni rahatlıyor, kafası rahatlıyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Hamurla uğraşmaya, hamur işleri yapmaya, yemekler. Ben mutfağı çok seviyorum. Çok şükür mutfağım da geniş. Rahat rahat her istediğimi yapabiliyorum. İnşallah dar bir mutfaklara düşmem. Başınız ağrınca, tansiyonunuz çıkınca arkadaşlar lütfen hamur işi yapın. Ama yemeyin tabii ki. Tansiyona çok sakıncalı. Yapın, enerjinizi rahatlatın, beyninizi rahatlatın. Enerji, o kötü enerjiyi atın kafanızdan. Bu insanı rahatlatıyor arkadaşlar. Bakın bu şekil topluyoruz minnak minnak. Koyuyoruz içine.
Şimdi ben arkadaşlar buna bir on beş dakika bir tepsi mayası vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra yumurta süreceğim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bakın tepsi mayasını da verdim. on beş dakika beklettim arkadaşlar. Şimdi hassas bir şekilde güzel yumurtalarını da sürelim. Askasını da döktük. Ondan sonra ben susamını da çörek otu karıştırdım arkadaşlar. Ondan koyacağım üzerlerine. Bu şekilde sürüyoruz. Hamurun diğer yarısını da peynirli yaptım arkadaşlar. Çocuklar peynirli seviyor. Fırınımı da açmıştım. Önceden ısıtıyorum ki daha güzel kabarsınlar. iki yüz derecede arkadaşlar bunları bir on beş yirmi dakika pişireceğim. Tabii ki yine de kontrollü pişirelim arkadaşlar. Herkesin fırını farklı pişiriyor fırınları. O yüzden devamlı kontrol edelim fırınımızı. Bu şekil. Böyle ben çörek otunu karışık yaptım arkadaşlar. Koymaya da bilirsiniz. Çok koymuyorum. Azar azar koyuyorum. Bu şekil. Arkadaşlar ben şimdi bunu fırına götüreyim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar diğer poğaçalarım da tepsi mayasındaydı. Bunlar da böyle. Bunların içinde çökelik var arkadaşlar. Bunlara da yumurta süreyim. Diğerleri pişmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Paylaşırsanız, yorum yaparsanız, videoları sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar çok sevinirim. Sosyal medyanızdan paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Herkes yanında bir kişi abone yapsa arkadaşlar dört yüz abone oluyor.
Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Yine de desteklerini bekliyorum. Videolarımı sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Ve bu konuda da hakkınızı da helal edin. Zaman ayırıyorsunuz. Bu şekilde. Bunların üstüne de aynı şekilde çörek otu karışık atacağım arkadaşlar. Bunlara farklı bir şekil vermedim. Normal poğaça yaptım. Bu da güzel oluyor. İçinde taze çökelek olunca maydanozla falan. Çocuklar seviyor. Bilmiyorum. Belki farklı bir şekil verebilirim. Şimdi aklıma bir şey geldi. Belki onu yapabilirim. Bu şekil. Şekil vermekten de vazgeçtim arkadaşlar. Böyle susamlarını atayım. Bunlara bol koyayım susam çörek otunu. Arkadaşlar nereden izliyorsanız onu yazarsanız da çok mutlu olurum. Hangi illerden izliyorsunuz? Yurt dışı var mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu şekil. Bunu da şimdi fırına koyayım. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Ee, bunlar bakın altları da çok güzel pişti arkadaşlar. Yumuşacık olmuşlar. Bunu da pişti arkadaşlar. Bunlar da bu şekil oldular. Bunların da altı çok güzel pişti. Çok yumuşacık. Bunlar çökelekli arkadaşlar. İşte bu şekil. Bunlar da bakın arkadaşlar yumuşacık. Pamuk gibi açılıyor böyle araları. Bu şekil. Bunlar sade. Bunlar çökelikli. Arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni yaparsanız, bu videomu sonuna kadar izlerseniz, paylaşırsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.